Efendim selamlar, Lucifer serimizin on birinci bölümüne hoş geldiniz, sefa verdiniz. Geçen video hatırlayacaksınız, en son çarların kasılış süreciyle kapatmıştık. Çarlarımız sonunda yüz on level oldu. Tabii kırmızı bayrağın büyük dezavantajı oldu bize. Onun dışında çara bir iki parça item alacağımdan bahsetmiştim. Onları hallettim. Önce bir çarların içindeki fazlalık itemleri topluyorum. Şu an sıradakileri topladım. Ninja'daki toplayacağım. Akabinde yeni aldığımız itemlerle beraber videomuza başlayacağız ve çarın eksik kalan itemlerini tamamlamaya çalışacağız. Şu anda ben itemleri yavaş yavaş çarlara takviye ediyorum. Son halini birazdan göstereceğim. Hızlı bir şekilde videomuza başlayalım. Başlamadan önce bir beğeni ve yorum atarsanız çok sevinirim. Malumunuz hep söylüyorum. Kanal hani beş bin abone, beş bin izlenmiyor bile. Gerçekten desteğiniz benim için çok önemli. O yüzden desteklerinizi lütfen esirgemeyin. Bakalım nelerle uğraşacağız. Yayından bir reisim şuna bir element alım dedi. Artı üç buz atacağız on bir won karşılığında. Güzel de bir silah. Bakalım İnşallah böyle tatmin edecek güzel bir böyle bir on on iki falan gelirse güzel olur. Hemen hızlı bir şekilde ben tarifeye başlayayım. Akabinde geçtiğinde size göstereceğim. Üçüncüsünde artı bir oldu. iki. Çok hoş değil. sekiz S T R de normal sayılır. beşinci veya altıncı hesap olması lazım. üç. Tamam, bu boku, boku yedi bu. Kötü oldu ya. Neyse. Artı üçü de bir deneyelim. Artı üçe de geçti. Direkt ilk çarda geçti. yedi. on altı S T R. Yani fena olmadı ya yine de. Yani en azından biraz toparlamış oldu artı üçte. Tabii zaten artı üç olduğu için geçici bir kullanım. E, reisim hayırlı olsun. Bunu da verelim. Akabinde işlere devam. Tam bir on sekiz won para çektim. Deminki elementten sonra bir element daha attım. Onu göstermedim. Çok videoda kalabalık olmasın diye. Toplamda yüz kırk won param var. Para nereye gitti Yavuz? Abi para şöyle beş parça iteme gitti. Buna kırk üç won verdik. Ben genel olarak beğendim. Çünkü S T R kırk ama H P ve ateş tam olması çok önemli. H P tam değil gerçi de. Hydra'da H P lazım biliyorsunuz. O yüzden böyle bir şey almayı tercih ettim. Böyle bir kostüm buldum. Tabi bunun e, ardılı vardı iki bin yan çarda. Bunu bin almak zorunda kaldık. iki binini bulamadık. Buna da on won mu verdim? on won verdim. Bu ucuz olduğu için almıştım hatta bunu. Buna beş won verdim. Normalde bu bayılmanın yerine ben çeviklik arıyorum biliyorsunuz. iki bin E P on delici on iki çevik arıyorum ama bayılma da güzel. Bilhassa ilerlerde bunun etkisini göreceksiniz. Şöyle bir küpe aldım. Buna yetmiş won para verdim. Tabi bunun olayı böyle dümenden bir V S'lik olması. Şimdi göze yakışıklı görünüyor ama niye dümenden V S'lik onu anlatayım. Abi V S'liklerde ok savunmasını genelde görmüyoruz. Ee, kılıç, çiftel, pençe ve bıçak görmeyi tercih ediyoruz. Bilhassa işte kılıç, çiftel, pençe ve bıçağın on beş geldiği ve toplamda altmış yaptığı senaryoda eğer doğru iteme gelmişse, işte zümrüt küpe değil de yakut küpeye, okyanus ayakkabısına falan gelmişse veya işte bec büyücü yılan zırhına gelmişse o küçük bir servet edebiliyor. Bunun dümenden olmasının sebebi hem çifteli kırık hem de okuyla çanı çöp efsun sayılır. Hani yarım görüyorsunuz.
O yüzden dümenden V S'lik ama tabii biz elli S T L'nin yanında V S'lik efsun olarak kullanabileceğimiz için yetmiş won'a böyle bir şey almış olduk. Bir de yirmi üç won'a normal bir ruh kemeri aldım. Şimdi itemleri çarlara koyayım. Böyle bir iki üç parça eksiğimiz kaldı. Onları tamamlayalım. Akabinde, e, yavaş yavaş bir farm denemesine başlayacağız galiba. İtemleri pazara koymaya geldim. Tekrardan şu bilezikleri pazara kattım. Biliyorsunuz bunları düzenli olarak yetmiş beşten atıyorum değişmelikler. Onun dışında eldiven hala duruyor. Bu duracak uzun bir süre. Ben bunu anladım. Ben bunu günün sonunda surada kullanacağım gibime geliyor. Çünkü içindeki efsuna kıyamıyorum ya. Çeviklik, zeka, tamlık fena değil. İtemleri, X P itemleri, işte bileziğimizi falan pazara koyacağız. Şu arka envanteri yeni mamullerle dolduruyorum. Şurayı bir doldurayım, geleyim. Abi pazarı ayarladım. İlk envanter zaten mutat. Hiç karışmıyorum. Şöyle, e, bileziğimizi yirmi ikiye koydum. Hafifçe yukarıdan açtım fiyatları ki güzel itemler çünkü. Satılmazsa indiririz yavaş yavaş. Onun dışında kolyeyi üç won. Bu kolye nereden geldiğini hatırlamıyorum. Çarlarının birinde buldum. Bu ayakkabılar altı, kolye beş, işte zırh üç buçuk. Bu düz kolye iki won. Bu düz bilezikler. Bu tabi kask önemli. on altı won kaska yazdım. on dört won öbür kaska yazdım. Bunlar güzel itemler. Kostüm başlarını biraz ucuz koydum süresi gitmesin diye. Yani satılsın diye. Bunlar altı yediden gelen mamuller. Bunları ben göstermiyordum pek de. Hani süper bir şey gelmediği sürece göstermeye gerek duymuyordum. Öyle ufak tefek itemler bunlar da. Onun dışında, e, yine aynı şekilde kolyeler. Bir de, e, düz bilezikleri attım pazara. Buradan gelecek parayı bekliyoruz. O sırada ben şimdi bir ninjaların son durumunu göstereyim sizlere. Ninjalara ayar vermemiz lazım. Ninjalar yan yana duruyor. Ne eksiğimiz var abi? Petimiz var. Windel kolay zaten, onu görmüyorum. E, kostüm başlığı da kolay, onu da görmüyorum. Yani bunda sadece bir tılsım alınacak. Eldiven sonraki iş. Şimdilik eldiveni görmüyorum. Dolayısıyla bu çar hani bitti diyebiliriz. Simyası hariç. Simyasını birazdan dizeceğiz. Paramız var. Durum bu. Şimdi bir de aynıyası göstereyim. Arada simya zaten eskiden beri vardı. Bu ilk serinin ilk videosunu çektiğimiz çar da buydu. Pazar çarıydı, hatırlayacaksınız. Yani bu çarın da, e, bir ihtimal bu değişebilir ya. Yani bu H P'si yok çünkü. Ametist zaten gün geldiği zaman değişecek. Bir de bunun on x'inde de kritik yok. Bilmiyorum, deneyeceğiz. Eğer sıkıntı yaşarsak bunu da değiştirmemiz gerekebilir. Yani on beş won, kırk won bize yetmiş won bir masraf çıkartabilir. Silah fişi de var bu çarın. Silahı yok. Kaskı yok. Tılsımı yok. Onun dışında bu çar da tamam. Bunların yüzükleri falan zaten hazır. Ee, şu tılsım da geçen video hatırlayacaksınız. Bir işe yaramıyor. Bunu görmüyorum. Dolayısıyla silah yüz elli, kask yüz desen iki yüz elli, iki tılsım alsan dört yüz. Yani çok bir masrafımız yok. Bir de simya seti beş yüz onluk bir masrafımız var. Şimdi tekrardan ben bir pazar çarına bir bakayım. Bir iki item kovalayayım. Güzel bir şey yakalayabilirsem size de göstermeye çalışayım. Bu video elimizden gelirse bir deneme yapalım ya. Efendim yüz yirmi won'dan bir hançer buldum. Şimdi onu alacağım.
yüz yirmi beş de aslında yüz yirmiye anlaştık arkadaşlar. otuz sekiz orta üç delici yedi metin yedi buzun gücü var. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşa. Şöyle ticaret geçmişini de göstereyim. Yani yüz yirmi beşten satıyordu. Ee, dedim ya yüz on beş olur mu dedim. yüz yirmi yapalım dedi. Ben de okey dedim. Aldım. Yani güzel bir hançer, hayırlı olsun. Tabi burada, e, albeni açısından böyle bir hançer tercih ettim. otuz sekiz orta üç delici benim için yeterli değil ama, e, yarın bir gün satacağım zaman çok karlı olurum. Arkadaşa da bir teşekkür edelim. Sağ olsun. Hançerimiz de hayırlı olsun. Geriye bir çok bir şey kalmadı ya. Pazardan bir iki para gelince kask da ayarlarım. Akabinde çar bitti deriz ya. Ufak tefek. Hayırlı olsun abi hançerimizde. Hem yazılar varken bizim eski kırk üç orta hançeri de aradan çıkartmak maksadıyla ona da bir element atalım dedim. Şimdi üçüncü hesaptayım. Artı bir geçti. Bakalım kaç geldi? iki. Eyvahlar olsun. <laughs> S T R'de iki geldi. Bu ne? Neyse. Atmaya devam edelim. Artı ikide üç toplarsa inşallah güzel olur. Artı ikiye de geçti. Bakıyorum. Hadi oğlum. Üf, uuu, uuu, öldük. Öldük. Artı üçte bu sekiz gelse yine adam olmaz. Artı üçte geçti. Bakalım. yedi. Yani. Olmasa da olurmuş ama bedavaya geldi en azından, öyle düşünün, sonuçta bizim emeğimiz. Devam. üç parça itemi artı basmaya karar verdim. Bu ayakkabıyla bu zırhı artı altı aldık. Zaten ayakkabıyı hatırlayacaksınız geçen videodan. Bu zırhı da bu videonun başında aldık. Bunları sekiz yapmak istiyorum. Bir de metalim var. Bu da dokuz olursa metalle, e, soylu atabilmek adına çok güzel olur. Gerekli artı basmaları aldım. Tabii bu artı basmalardan beni çok rahatsız eden ay taşı oldu. Ay taşına dört won vermek hakikaten rahatsız edici bir şey oldu ama yedi gün önce sekiz gün önce iki won'a sattığım ay taşı bugün nasıl dört won anlamıyorum. Şaşkınlık içindeyim. E, metali en son vuracağım. Önce şuna bir yedi atıyorum demirciyle. Parşömenler, e, Sura'da. Hadi bakalım. Tık. Evet, siftahı her zamanki gibi sefaletle başladık. Tamam. Şunu bir yedi yapayım. Akabinde bu ikisini sekiz, bunu dokuz deneyelim. Geldim, sol baştan vuracağım. Hadi bakalım. Yavrucuğum yap gerekeni ya. Zınk. Düştü. Tamam, ayakkabı önemli zaten. Zınk. Düştü. Sen geç bari. Zınk. Lan yan, lan nasıl yank yok ya? La geçecekti o ya. Bu olmadı işte. Olmadı. Neyse, bozmayalım. Hiç olmamış gibi devam edelim. Evet. Şunları tekrardan yedi deniyorum. yedi. beş. Şuna sekiz deniyorum. Lan dalga mı geçiyorsun? Dalga mı geçiyorsun? Bir titan döküs alıp geliyorum.
Hele şükür. Güzel. En azından zırh sekiz olduğu da bir şeydir. Tamam bu da kaldı. Bunu artı altı yaparız sonra basarız. Şimdi uğraşmak istemiyorum. Para bitti ya. Zırh da bir şeydir. Hayırlı olsun. Buna kahraman atarız bir ara. Efendim sonraki bir günden selamlar. Dün e, diğer zırhı artı sekiz yaptıktan sonra çok bir şey yapmadım. Bir iki ufak tefek çarların düzenlemesiyle uğraştım. Birkaç parça item aldım çarı tamamlamak adına. Şöyle bir kask aldım. Daha yenice aldım. Bunu biraz ters saatte aldığım için kayıtta gösteremedim. Lütfen kusuruma bakmayın. Böyle pazar kontrolü yapıyordum sabah erken saatte. yüz yirmi won'a düşürdüm ve aldım. Ee, güzel bir kask. Hayırlı olsun. Soylusu olması on S T'de kırığını bizim için kabul edilebilir bir hale getiriyor. Onun dışında bir tane e, tılsım aldım. yirmi beş buz dört savunma. Bir tane de yirmi beş buz beş savunma aldım. Bunlar geçici tılsım. Yavuz niye tılsım S T'de almadın? Abi para bitti. Simyaya harcadık parayı. Şu anda sıfırın sıfırıyız. Üstüne borcumuz var. Simyaları tamamladım. Şimdi ufak tefek ninja'nın işlemleri var. Onları halledeceğiz. İşte kritik isabet, delici isabet falan. Onları birazdan göstereceğim. Ee, böyle bir kask, böyle de iki tılsım. Hayırlı olsun. Dediğim gibi yüz yirmi won, altı won, e, sekiz won olması lazım. Simyalarda şöyle. Abi on dokuz buçuğa aldım. Art dört bastım. Ee, kırk altı won aldım. Yine art dört bastım. Yeşimi matta çift E P absorbe yirmi yedi won'du. Dedim ki ya parlakta çift E P absorbe yirmi dokuz won alayım dedim. Hani bu oranlar için iki won verilir dedim. Aldım ki zaten diğer Ninja'nın Aeneas'ın da simyalarını bu yönde değiştirmeyi düşünüyorum. Çünkü Aeneas'ın sim-, birazdan simya ve item tanıtımı yapacağım çarlar hazır olduğunda. Ee, gerçekten çok eksik simyaları var. Buna, ona da bu şekilde bir simya almamız lazım. Safir özellikle böyle bir şaman savunma, sura atak, Lycan savunma gibi aldım. Çok güzel denk düştü. dokuz won aldım bunu da. Niye böyle bir şey aldım? Abi şaman ve Lycan çok vuruyor. Onlara karşı dayanıklı olsun çar. Sura'ya da fazla vursun. Hani farm atarken yalandan V S'lik dediğimiz, e, şablon. Grenamız Berlin. Yani yeterli olur zaten. Çok güzel bir on x'imiz var. Abi Mele Hydra yapacaksanız bloğa boşa para vermeyin. Muhakkak suretle kritiğinizi alın. Delicinizi alın. Oklardan korunma olsa da olur, olmazsa da olur. Yani hakikaten bizde yine bir ezberci zihniyet. Aman efendim oklardan korunma olsun. Ya meleğin o zımbırtı vıccırık var ya, bineğe benzeyen vuran meleği ejderleri. Ya o ne vuruyor ki ne olacak? Oklardan korunma onlara karşı işliyor ama inanın değmiyor masrafa. Kritiği deliciyi görün alın. O da niye? Yine biliyorsunuz tabi ama ben yine bilmeyen reislerim için söyleyeyim. Abi kritik direnci boss'a çalışır. Delici direnci slota çalışır. Düz mantık. Meleği de idaller. E, Hydra'da da Hydra'nın kendisi kritik vurduğu için kritik direnciniz olsun. Hatta delici direncine bile gerek yok ama kritik delici olsun bence on x'iniz. on x'te böyle aldık. Ametist zaten bayağı olmuştu alalımızı hatırlıyorsunuz. Böyle güzel bir ametist. İşte leylak, yeşil pot, mor pot, işte kost silah fişi falan. Son bir on iki won para var. İnşallah tekrardan borç almaya gerek kalmaz. Çarları bir komple tamamlayalım. Olmadı biraz daha bekleyeceğiz. Ondan sonra güzel bir item tanıtımı ve ardından ilk Mele Hydra denememizi yapacağız. Ben şimdi bir pazar kontrolü yapıyorum. Eksikleri tamamlıyorum. Geliyorum abi. Efendim tüm ihtiyaçları topladım. Yani öyle umut ediyorum. kırk hem de param kaldı.
Şimdi e, son olarak bir kostüm başlığı getirmemiz gerekiyor. Şöyle bir kostüm başlığı aldım bir buçuk won'a. Bir de gittim başlık fişi aldım. Bunlar çok ucuzdu. Tabii buna bir güzel bir altın gümüş. Altın olsun ya. Altın severiz. Buna güzel bir şöyle bir on beş ateş getirmemiz gerekecek. kırk M umuyorum yeter. Hakikaten pazarda hiç para yok. Pazar çarını tazeledim bu arada, onu da birazdan göstereceğim. Şu an sıfırın sıfırındayım. Ve tevafuk tam tamına yetti yani ilginç bir şekilde. Şimdi şuna bir on beş ateş getirilecek. Akabinde şu çiçeklerin hepsi e, suya dönüştürülecek. Ay ışığı define sandıkları açılacak. Bu çarın kritik delicisi var ama ehilin yok. Ona biraz kritik delici ve yaşam stoklamamız gerekiyor. Envanterleri düzenleyip çarları inşallah farma başlatacağız. Bir de itemlerini ayarlamam lazım. H P dengesi, S T R dengesi falan kurulması lazım. Şuna güzel bir on beş ateş getireyim. Akabinde pazar çarını göstereyim. Sonra bu fuzuli işlerle uğraşalım. Ee, oldu gibi ya. Ço- çoğu gitti, az kaldı. Öncelikle şunu bir hızlı bir şekilde kıvama getirmemiz lazım. Akabinde ilk çarın simyalarını takıp hayırlısı olsun diyeceğiz. E zahmet oldu geçtin ya. Şunları da verelim. Şimdi çarın son halini bir sizlerle kontrol edelim. Çar oldu. İlk çarı tamamladık. Statlarını ve item tanıtımını yapalım ilk çarın. Gerçekten e, bu çar içime sinecek bir şekilde dizildi. Şunları bir takayım. Simyasını da takalım. Demin göstermiştim ama çift beç büyü savunması bir yakut, pardon, e, beceri karşı koyma büyü savunması bir yakut. Büyü savunmasının Hidra'da işlediği kanaatindeyim niyeyse. S T R Ortsav bir yakut yine aynı şekilde. Gayet güzel. Bu arada aklıma düşmüşken göstereyim de. Biyolog Lugis'in yarısında. Yeşim yine çok güzel. Mat fiyatından iki won fazlaya aldık. Çok tatlı bir yeşim. Safir de aynı şekilde çok güzel bir safir. Grenam yine Berlin. on x'im de çok güzel kritik delici ok. Ve ametistim de metinli bir güzel bir ametist. Zaten çok da başka bir hükmü yok. Şimdi petleri çağırıyorum. Toplamda Hydra için bu çarın yirmi yedi buçuk K H P'ye ihtiyacı olacak. Simyasını da açtım. Şöyle baktığım zaman yirmi beş buçuk. Tabi, e, kahramanlıktan da H P geliyor muydu ya? Lan geliyordu sanki. Bir deneyeyim. Toplamda burada yirmi altı bin yedi yüz H P var. E, ayakkabıları takaslamayı tercih edeceğim. Ayakkabıları takaslayınca çarın toplam H P'si yirmi yedi bin üç yüz olacaktır ve istediğimiz miktara ulaşmış olacağız. Yani yirmi yedi bin diyorlar. Ben tabii çok uzun zamandır Hydra dönmediğim için çok muayyen bir şey söylemek istemiyorum ama ben de o civarda bir şey diye hatırlıyordum. Taktım, çağırdım, açtım, kapattım.
yirmi yedi bin iki yüz. Umuyorum yeterli olacaktır. Hızlı da bir item tanıtımı yapalım. Buraya bir elementer güç gelecek. iki bin E P on deli silah fişi. on beş ateş kask fişi. bin E P elli S T R on beş ateş zırh fişi ki bunu değiştirdiğimiz zaman yirmi sekiz K olacak. Tam rahatlayacağız. Kuşak yirmi dört M, yirmi üç emiş, sekiz ort bir metin bizim malum lanetli kuşak bizi perişan etmişti. Aura'da sersemlikle çeviklik var. bin on ayakkabı, bunu çok ucuz almıştık biliyorsunuz. Güzel bir dokuz kemer. Yine güzel kırk üç ort yedi metin üç kanama, kanama çok önemli bir silahımız. Soylu kaskımız var. kırk S T R'li. Yine on beş ateş beş kanama. Ee, yirmi beş buz beş savunma bir şimşek tılsımım var. Ki ben bu beş savunma sayesinde o yirmi yedi bin iki yüzün beni yatırmayacağını düşünüyorum. dört savunmada yatırabilir ara sıra. Kalkanım on iki çeviklik artı dokuz elli S T R. Bileziğim on beş ateş on delici. Ee, yine V S'lik sayılabilecek dümenden bir zümrütüm. bin beş yüz I P yedi metinde bir kolyemle beraber ilk çarım savaşa hazır, envanterini düzenledim. Her şeyini ayarladım. Ben böyle biraz bir düzen işini seviyorum. Her şeyin belli olacak. Burası işte depo, ambar. Bu ikisi sandık mandık koyarız. Burası da kullanılacak mamuller şeklinde ilk çarımız oldu. yirmi yedi bin iki yüz hasarla. Şimdi pazar, pazardan bir iki parça item satılsın. Ee, buna bir elementer güç için app çekmemiz lazım. elli app kuponu lazım. Ee, bir yapmamam gereken bir hata yaptım demin app'le de. Çok önemli değil. Akabinde bu çarı, e, gidelim Hidra'nın önüne park edelim. Şimdi bir de diğer çarı düzenleyelim. Ona da bir iki bir şey bakacağız. Efendim Sura bir süre biyoloğun önünde yatacağı için pazarı Sura'ya aktardık. Ne yaptık abi? Her zamanki itemler. Şöyle hızlıca göstereyim. İlgilenirseniz eğer durdurup bakabilirsiniz. Biraz fiyatları düşürdüm. İlerleyen süreçte biraz daha düşürmem gerekebilir belki. Çünkü, e, şamanın skillini falan pek açılması lazım. Ufak tefek detaylar var. Bitti dedim de aslında tam da bitmemiş. Bir iki yapılacak işi var. Pazar bu şekilde. Sura dediğim gibi bir süre yatacak. Ninjaların getirdiği para Sura'yı dizecek biliyorsunuz. Ki zaten bunun da hani öyle çok da süper bir masrafı yok aslında. yirmi, elli, altmış beş, yetmiş beş won masrafı var. İşte itemlerinin de, e, bir zırh alsan, e, otuz beş dese zırh var gerçi, zırh var. yetmiş beş kalkan aldın yüz on, yüz kırk, yüz iki yüz elli won masrafı yok ya. Ninjalarla kasarız iki yüz elli won'u, bunu dizeriz. O sırada bu yatacak. Pazarda o yüzden burada dursun. Şimdi öbür ninja'ya bir geçelim abi. Ninja'nın da son detayları artık. Şuradan bir bonus aktarımı yapacağım. iki bin E P on deli sekiz bayılma fişi hatırlıyorsunuz zaten. Çok duygunu almıştık. Bunun tabi ilerleyen süreçte çevikliklisini arayacağız. Bayılma yerine çeviklik göreceğiz. Bayılmayı niye görüyoruz? İdeallerde çok faydalı. Tecrübe edeceğiz, müşahede edeceğiz. Çok güzel bir efsun oluyor. Bunu da hallettik. Şimdi şunlarla uğraşmamız lazım abi. Tabi diğer ninja'da bunları hallettik ama bu çarda henüz halledemedik. Of, hiç geçme, tamam mı?
Bu önemli. Yakmaması lazım pek. Olmadı o. Şu bilezik de ooo, ne oldu? Tamam. Güzel. Bu çar da üç aşağı beş yukarı tamam diyebiliriz. Şuradan hediyesini alacağım. Aynı şekilde. Ver abi. Bunu da ver. Bunlar bu arada ikinci telafi kapsamında geldi. Gayet güzel. Bunlar işimize yarayacak. Şimdi bir deneme yapalım. Önce bir item tanıtımı yapayım. Usul yerini bulsun. Dediğim üzere çift beç, büyü sav, S T R ort sav, ölüm bir yeşim değişecek. Safir güzel. Grena güzel. Berlin duvarı zaten. on iki çok güzel ama değişecek. Kritik direnci olmadan perişan edecek bizi muhtemelen. Böyle de bir çöp bir ametist, bu da değişecek. Onun dışında iki bin on sekiz bir silah fişim var. on beş üç kaskım var. iki bin on, iki bin on beş elli bir güzel bir zırh fişim var. iki yüz üç won aldığımız çok güzel bir kuşak. Benim çok içime sinerek aldığım bir kuşak. iki yüz üç won almıştık. Aurası çok çöp ama yani zaten bir çeviklik bir eksik bir fazla çok da önemli değil. bin on ayakkabım var artı altı. En son aldığımız silah çok uygun fiyata güzel ve aldığımız bir silahtı. Bu değişir belki ama. Kaskı zaten, e, yine yeni aldığımız kask. Zırhı bin beş yüz E P altmış S T R on beş ateş iki H P absorbe. Burada H P açığı bakımından çok kıymetli. on iki güç sekiz çevik otuz beş S T R ve titan kalkanım var. yirmi beşe buz dört bir ileri tılsımım var. Onun dışında abi ruh kemerim var. yedi metin bir buçuk kolyem var. elli S T R zümrüdüm var. Bir de çok güzel, çok güzel ya, hakikaten çok güzel bir bileziğim var. Böyle baktıkça şenleniyorum bileziğe ya. Bir deneyelim bakalım. Ne veriyor can. Ha, bu arada önceki çarda kristal basmayı unutmuştuk. Onu da bir basalım. Abi yirmi sekiz bin iki yüz. Çok güzel. Tam böyle ya. Kalemle yapsak olmaz. Hakikaten çok güzel denk düştü. Diğer çar da enerji basmadan denemiştik. Şimdi ona da bir enerji basalım. Malumunuz bu enerji bilmeyen reislerim için itemlerin kendi efsunları istisna olmak üzere ilk beş efsunlarının oranlarını yüzdesel olarak alıyor. Ee, enerjiyle beraber yirmi sekiz bin iki yüz H P'm var. Tabi bunun on x dolayısıyla bir sıkıntı yaşama ihtimali var. Ama, e, bir süre idare edeceğiz, yapacak bir şey yok. Bu arada diğer Ninja'nın H P'si de abi, e, ne oldu? yirmi yedi bin beş yüz oldu. Yetmedi. üç yüz H P verdi enerji. Neyse. Tamam ya. Çarlarımız hazır. Şimdi bir işte geçit biletiydi, elementer güçle onları ayarlayayım. Bir test sürecine çıkacağız. Bakalım. Abi Hydra'ya geldim. İlk kafaya başladım. Markam hiçbir şeyim yok. Deme işleri görüyorsunuz. Biri on K vuruyor. Diğeri de on bir vuruyor. Bu bu şekilde kesmez. Marka basmak lazım. Marka basacağız tabii ki de. Meleğden çıkıp geleceğimiz için markayla çok rahat kesecektir. Çok rahat. Ee, ama on K'dan yirmi K kesmeyecektir. Tabii burada tılsımın S T R eksiği çok önemli bir etken.
Onun dışında tabii çarların Tugisi yok. Biz Tugisiz bu hasarı vuruyoruz. Şimdi çarların içine Tugis geldiği zaman bu on K olan hasar, on bin beş yüz falan olan hasar kafadan on iki bine çıkacak yüzde onla biliyorsunuz. on iki, on iki, yirmi dört çok rahat kesecek ama şu an bu damage'in kesmesi mümkün değil. Bir de tabii solo kesimlerde duo'ya göre biraz daha tepkime süresinin hasar farkı oluşuyor. O da problem. Ama biz tabii bunu biletin arasına sıkıştırmalık bir hidra düşündüğümüz için günün sonunda kestiğimizi iddia edebiliriz çok rahat bir şekilde. Çünkü Meleğden çıkıp geldiğimizde marka basılı olacak, saldırı markası ve ben saldırı markasına on hep vermek gerektiğini düşünüyorum. Ben markasız farm atayımcılardan değilim abi. Ben köküne kadar marka basılır, marka basmayan gereksiz pintilik yapıyordur diyorum. Bence pintilik yapılacaksa yirmilik deliciden pintilik yapılmalı. Ee, onun dışında kesinlikle markadan pintilik yapılmamalı. Ama farmda da tabii düzenli olarak marka basacağımız için bu damage bize ziyadesiyle yeterli olacaktır. Çünkü on K'yı on iki yaptı mı işte yirmi dört yirmi beş falan oluyor. Çok çok yeterli oluyor. Tek düzeltilmesi gereken şamanın P yapılması gereken bir ejderha yardımı var. Onun dışında çarlarımız güzel yani. Bakalım direkt nerede patlayacak. Şöyle göstermeye çalışayım abi. Daha bir de çözüm atmak tabii. Çözüm attım hepten bizi tebelleş edecekler. Şu an yüzde otuz. Kritiğimiz çok az. O da tabii bir etken. Ama e, tek falan yemiyor gördüğünüz üzere. Çarlarda kesinlikle hayat markası falan hiçbir şey yok. on ikisi değiştirme işini belki askıya alabiliriz diye düşünüyorum. yüzde on evet ya ucunda kaldı ya. Baksanıza çok çok az yani. Ha kesti ha kesecek. Güzel güzel. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun abi. Yani benim için bu zaferdir. Bu videomuz uzun güzel bir video oldu. Umarım beğendiğiniz güzel de bir video olmuştur. Gerçekten ciddi emeğimiz var. Şimdi e, kapatılması gereken iyi bir borç var. Tabii ben laf arasında hiç değinmedim ama hemen hemen bir üç yüz dört yüz won borç aldım. Zaten ara sıra paranın artmasından anlamışsınızdır. E, onları bir kapatmamız lazım. Onun için biraz farm atmamız lazım. Şimdi meleğ çarlarını böyle güzel bir götürelim meleğe. Biletlerimizi harcamaya yavaş yavaş başlayalım. Yapılacak bayağı bir işimiz var. Buraya kadar izlediyseniz beğeni ve yorumlarınızı lütfen esirgemeyin. Gerçekten destekleriniz önemli. Hele hele şu dönemde yani önceden izleyici de sahip çıkardı. Artık izleyici de sahip çıkmıyor. Ha biz tabii yine sevdiğim için yapıyorum. İzleyici sahip çıkıyor diye yapmıyorum ama bir dahaki videoya görüşünce dek sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin. Amına koyduklarım, o kadar mesaimiz var. Nereye gidiyorsun der bir insan.